Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz. Nasılsın Yağız?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de ve geçiyoruz videomuza. Yağız beni kaplayacak mı? Lan beni kapladık zaten.
Çünkü biz neye girdik kanka?
Hücum girmişiz. <laughs>
Ne sandın?
Evet, buradan bunları alıyoruz. Ve kanka.
Adama direkt ben yol yaptım. Adamları yol yaptım.
Evet gidiyor.
Adamı kesiyorum.
Ben geliyorum ben geliyorum. Adam öldür, adam öldür.
Kesemedim. Adamı kesemedim. Sen yardım gel bana.
Adam da beni kesiyor.
Ya ben A F K kalmışım iki saniye.
Aa kanka öldüm ben.
Makaram sarı bağlar.
Kankim benim öldüm. Biri gitti. Diğeri gitti.
Diğeri de gitti. Sen kestin tabii ki de. Ben adamları kesmeye gidiyorum. Bizim kırmaya çalıştılar. Ben de onları kırıyorum. Yani intikam.
Güzel şeydir.
İntikam soğuk yenen bir mamadır.
<laughs>
O sözü unutmayın lütfen arkadaşlar. Aa, kanka yardım.
Geliyoruz.
Oğlum sen kimsin lan? Sen bizim bedimi kırmıyor musun?
Maalesef karşım üzgünüm.
Kanka şehit mi oldun?
Evet. Lan kanka adam beni...
Ben öldüm. Ben ölemedim. Ölemedim. Şu adam çok şaşırdım.
Kanka beni kaplasana sen bir.
Bed kaplı.
Kanka kesin kaplı, baksana bir yukarı.
Değilmiş.
Az, oraya baksana bir. B'de baksana bir kanka.
Gördüm. Bed pert.
<laughs> Artık kaplarsın.
Ya kanka ya. Ya ben hep kaplı. Yani ayıp oluyor kardeş. Kardeşim ayıp oluyor yani. Bana hep kaplattırmak falan yani anlaşılamıyor. Ben yardıma giriyorum. Ölme kanka.
Oho. Kanka geleyim mi?
Ya kanka gel acil.
Gulu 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 gulu.
Arkadaşlar dört tuşa basar mısın? <laughs> Kırdın ama öldün. Ana sen görünmezliğe geçmişsin dayı oğlu. Dayı oğlu öldü. bin seksen p izle.
<laughs>
bin seksen p izle dayı oğlu. Ama burada adam bir şey görünmezlik geçmiş falan filan. Cart curt adam beni eliyle öldürdü.
Öldün deme sakın bana.
Kanka arkanda doğduğuma göre.
<laughs>
Ben bu arada Bert ha Bet harbi çok kötü oldu.
Ben kap kapla.
Sen görünmez misin?
Ya. Şu an adamı öldü.
Ama görünmez misin?
Biri gitti bu arada. Ay ikisini de kısıyorum. Ben kaç kaç tane öldürmem var?
Hmm, üç.
Dört. <laughs>
Sana öldürme bir.
Bak şunu. Anasını. Lan!
Ne oldu?
Lan yeşil geldi.
Ne alaka?
Ya şurada yeşil makro. Yeşil makro. <clears throat>
Lan biz ne ara kırıldık?
Gaga yeşil kırdı. <laughs>
Beni izle.
İzliyorum zaten.
Arkamda önümde biri geliyorsa bana söyle ama var yani.
Kanka şu an elinde bir şey, bir şey var zaten. <laughs> Kanka adam seni öldürür bu arada. Öldü.
Aa, kanka bari harbi öldürmüş ya.
Hmm.
Aa yeşil elendi. E, S, rezma.
O beş kırk beş patlıcan.
Çak çak çak. Ana, aa ben yeni fark ediyorum.
Neyi?
Ben hücum girmişim. Onu fark ettim.
<laughs>
Ha, aşağı.
Allah'ım ya.
Ha, çok güzel.
Deli bu çocuk.
Ha,
beş kırk beş patlıcan.
neyse.
O beş.
Blok tasarrufu yapın kardeş.
<laughs>
Adam şey nasıl uçuyor kanka? Ee, böyle şey var. Kanka üç üç tane yüz yirmi yedilik demirim var. Ben niye golem almıyorum ki? üç tane golem. Sonra buna.
Hı?
Bu arada benim hiç şeyim yok.
Hiç neyin yok.
Aha görün. Bu sanırım görünmez adam. Değil.
<laughs>
Kilimi... Benim kilimi çaldın sen. Sen benim kilimi çaldın. Ne? An, an, anlayamadım. Gel lan. Senin bedi gidiyor biliyor musun? Senin e, bel, edin, ay, bedin elden gidecek. Adamın bedi çok güzel. Golemler boşunaymış. Neyse. Keyif olarak şuraya kendimi şöyle bir patlatsam ne olur acaba? Keyif için patlatacağım kendimi. İyi kanka hazır ol.
<laughs>
Baksana bana. Işınlansana bana.
Görüyorum zaten seni. <laughs>
<laughs>
Bu arada sadece sarı kaldı kanka.
Tamam kanka on, yirmi, yirmi sekiz tane şey var. O da kırık değil mi? Sarı kırık.
Evet. Ha?
Ne kadar şanslıyım.
Evet arkadaşlar, yine bir iyi oyunumuza geçtik.
Arkadaşlar çok güzel bu oyuncu. Yani like atıp abone olun. Ayıp ediyorsunuz ya.
Aynen bu kadar.
Gelsene be biraz.
Bu kadar elimiz yoruluyor vura vura.
Seyircileri kızdıracağım. Yüzüne gel. Arkadaşlar şimdi gel yüzüne, yüzüme bak, yüzüme bak.
Elimiz kırılıyor vura vura.
Hareket etme, yüzüme bak. Arkadaşlar e, abone olup like atmazsanız sizi böyle yerim.
<laughs> Arkadaşlar ben nasıl yerim acaba? Yani benim bir lakabımı düşünün. Lakabımı tahmin edin. Yorumlara yazın.
Arkadaşlar bunun lakabını buldunuz mu?
Yorumlara yazanlara.
Bulduysanız söylüyorum. Bunun beni nasıl yersin?
Yorumlara yazanlara.
Beni nasıl yersin?
Ham nam nam. <laughs>
<laughs> Bunun lakabı nedir söyleyeyim mi?
Söyleme.
<laughs> Niye?
Evet, oyunumuza geçtik.
Okulda bile yani okulda bile öyle diyoruz.
Evet, başını başı K ile başlıyor. Acaba ne olabilir?
Ben söylüyorum, K harfiyle başlıyor. Bir hayvan ismi. Sınıftakiler çok seviyor. Diyorlar ki sen ne kadar tatlı bir kızsın.
<laughs>
Adamlara gittim. Adamları kırıyorum. Allah.
Siz kimsiniz? Lan! Sen mi beni, sen mi beni öldürmen? Sen mi beni? <laughs> İnşallah. Bir almış başını.
İnşallah ölürüm mü?
Hayır lan öyle değil.
Bir, bir kilim var ya. Aga be. Ya kanka sen ne yaşıyorsun?
Hakikaten.
Aa,
İşte. Kanka kırmızılar kırılmadı mı şimdi?
kırılmadı. Biz onu kıracağız.
Kırılmadı mı kanka?
Arkama kırılmadı. Sen o k ı, ı, şey k power atacaksın değil mi sen?
Kır power. Bir.
Çalıyorum.
İki. <laughs>
Çal, çalamadım.
Çalamazsın benim killerimi.
Kanka şuradan elmasa gidelim.
O beş kırk beş patlıcan.
Çak çak çak.
Kanka sen bir artık şey alacaksın değil mi?
Ne?
Acaba ne?
Ee, ne söyleyeyim mi? Şey neydi ismi? Kılıç, keskin kılıç.
Aynen. <laughs> Bildi. Tebrikler.
Aldım ki kanka ben.
Hadi bas.
Evet arkadaşlar, dünyanın dünyanın en iyi oyuncularından mıyız biz be?
Keşke,
Bu kadar şey iyi oynuyor.
keşke olsak. Ee, keşke dünyanın en iyi oyuncusu olsak ya.
Evet, kıl power'ı yaptım daha az önce ve iki kişiyi öldürdüm.
Yani.
Siz de kıl power'ı...
Kaldı. Ya öldürmemişsin.
Yo, iki kişi öldü mü?
He, az önce kırmızıları diyorsun sen.
He, kıl power.
Diğer harfini söylüyorum. Q. U. U harfi. Bunu bula, bulabilirsin.
Evet arkadaşlar, videodayız şu an. Videoyu başlatmamışım, özür dilerim.
Arkadaşlar vallahi biz başlattık sanıyoruz, konuşuyoruz ikide bir ya.
Yani like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı.
Kaç dakika? on dakikadır falan konuşuyoruz.
Kanka zaten on dakikada bitiyor ya video.
Kanka o zaman bittiğine göre belki önceki video bitmiştir. Ya biz yanlış anlamışız. Neyse biz şey yaparız ya. Birleştiririz. Sen kırdın değil mi adamları?
Oha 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 oha. Bu arada ben adama havada vurdum.
Ben öldüm. Ben öldüm.
Bizi kırıyorlar mı? Hayır kırmıyor.
Fırın bekle, fırın bekle, fırın bekle.
Acaba. Al kanka, al kanka, al kanka, al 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 al. Al kanka, al kanka. Al al. <laughs> Karşı, karşı şeye gidiyor. <laughs> Blok blok blok. Okçuluk için yay ve bir sürü de ok. Bunları da sandığa koyuyoruz.
Arkadaşlar baş, sadece Craftrise değil başka serverlerden video gelebilir. Ee, tek yapmanız gereken e, gelmesi için like atıp abone olmanız önemli.
O kırmızı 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 butona basmanız.
Hedefimiz on abone.
Buna böyle aynen. Daha altı abone yeni olduk yani, o kadar az abonemiz var ki.
Değil mi kanka? Hedefimiz kaç abone o zaman?
on abone.
Evet arkadaşlar on abonede daha e, şey özel video gelebilir on abone.
Hayal çılgın video. Hani bu arada bunlar kırıldı.
Çok çılgın bir canlı yayın bile yapabiliriz arkadaşlar.
Ne?
Canlı yayın yapabiliriz. Kırıldık. Yapabilir miyiz kanka canlı yayın? İnşallah. Nasip olursa.
<laughs> Griler kırmış bizi.
Ben de şeyi kırdım, maviyi.
Kanka grileri kıralım bence. Griler kırmış bizi.
Öldüm ben.
Maalesef. <laughs> Gri gri.
Gireyim mi? Şaka şaka. Ha, sen ne yapıyorsun?
Ben nereden bileyim? Geziniyor. Mor ben senin ta kafanı.
Ah, evet arkadaşlar. Şu an maalesef öldüm. Maalesef öldüm.
Yine girelim mi kanka? Yine girelim mi?
Bence girmeyelim, bu kadar yeter.
Yoksa videoyu burada bitirelim mi?
Bitirelim be kanka. Evet gel.
Tamam.
Lobi çek. Ben T P'den geldim. Gel şimdi buraya.
Arkadaşlar on dakika şey olduğu için neyse. Gelin bakalım.
Evet arkadaşlar. Videomuza like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve sihirli kelimemiz ne olsun?
Sihirli kelime. Buraya kadar izleyenler e, yorumlara şey yazsın. E, K yazsın.
Aynen.
Yok, K yazmasın, ne söyleyeyim mi?
Hayır şey yazsın.
Bedwars yazsın.
Aynen.
Bedwars yaz.
Bedwars yazsın. Evet, videomuz bu kadardı.
Bu videoyu, bu videoyu izleyenlere, bu videoyu izleyenlere izleyenler Bedwars yazsın.
Bu videoya bu kadardı. İzlediyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve görüşürüz.